Samsun'un Tekkeköy ilçesi Selyeri mevkiinde meydana gelen ve kırk iki kişinin yaralandığı trafik kazasına karışan iki sürücü hakim karşısına çıktı. Samsun yönünden Ordu yönüne giden yabancı plakalı tırın sürücüsü Hasan B, iddiaya göre trafiğin sıkışması sonucu fren yaptı. Bu sırada tırın arkasından seyir halindeki Şaban Y D'nin kullandığı elli beş R T sıfır yetmiş bir plakalı özel halk otobüsü tıra çarpıp şarampole yuvarlandı. Kazada halk otobüs sürücüsü ile kırk bir yolcu yaralandı. Yaralılar olay yerine gelen çok sayıda ambulans ile çeşitli hastanelere kaldırılarak tedavi altına alındı. Kazanın ardından gözaltına alınan her iki araç sürücüsü çıkarıldıkları mahkemece serbest bırakıldı.